Football Manager 2026'da zorlayıcı bir kariyer arıyorsan doğru yerdesin. Videoya geçmeden önce beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım.
Evet dostlar, ilk takımımız Wolverhampton. Biliyorum serideki diğer takımlar kadar zor şartlarda olmasalar da geçtiğimiz sezon küme düşme hattının hemen üstünde tamamladılar ligi. Bunu da Vitor Pereira'nın geldikten sonra takıma olumlu etki etmesine borçlular. Bu sezon ise 7 maç sonunda Premier Lig'de hiç galibiyet alamadılar. Hiç galibiyet alamayan tek takım konumundalar. Geçtiğimiz sezon Cunha gibi önemli bir oyuncuyu United'a yolladılar. Ayrıca birkaç önemli oyuncu daha kaybettiler. Transfer sezonunda da bunların yerini doldurmak için 140 milyon euro harcadılar. Ama gidenlerin yeri dolmamış gibi görünüyor. Bakalım yeni kadroyla Football Manager 2026'da siz ne yapacaksınız? Dostlar, ikinci olarak önereceğim takım ise Real Oviedo. Geçtiğimiz sezon muazzam bir başarı gösterdiler ve La Liga'ya yükseldiler. Bu sezon La Liga'da 8 maçta 6 puan toplayarak 17. sırada bulunuyorlar. Takımdaki oyunculara şöyle bir bakacak olursak hepimizin bildiği 2. Lig'den La Liga'ya yükselmede en büyük pay sahibi olan futbolcu Santi Cazorla başta olmak üzere Beşiktaş'tan hatırladığımız Eric Bailly, David Cormo, Salomon Rondon, Dendoncker gibi futbolculara sahipler. Yine de bu kadro La Liga'da kalmak için yeterli durmuyor. Bakalım Football Manager 2026'da siz Real Oviedo'yu La Liga'da tutabilecek misiniz? Geldik listenin son takımına. Son takımımız Malaga. Geçmişinde yıllarca La Liga'da mücadele etmiş olan Malaga 2017-2018 sezonunda 2. lige düştü. Bu sezondan itibaren tekrar La Liga'ya yükselme başarısı gösteremediler. Hatta 2023-2024 sezonunda 3. lige kadar gerilediler ama bir sonraki sezon tekrar 2. lige yükseldiler. Malaga'nın bu düşüşündeki en büyük nedenlerden biri de finansal krizler. Takım mali açıdan uzun bir süre iyi yönetilmedi. Bu sezonki performansına bakacak olursak da 8 maçta 8 puanla 18. sırada bulunuyorlar. Ve eğer performanslarını yükseltemezlerse tekrar 3. lige düşme tehlikesi altındalar. Takımın kadrosuna bakacak olursak da en pahalı oyuncusu Beşiktaş'tan da hatırladığımız Javi Montero. Onun dışında pek kayda değer bir ismi yok. Bakalım Football Manager 2026'da Malaga'yı o eski başarılı günlerine döndürebilecek misiniz?
Üçüncü videoda görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın.